Evet arkadaşlar, kediyi gizlice markete sokacağız. Miray, Eylül gel. Bak, bakkal amca görmesin. Bakkal amca görmeden çabuk görmedi. Arkaya götür. Kaçır arkaya. Kediyi kaçır arkaya. Marketçi görmesin. Bakkal amca görmesin kediyi. Ah. Kediyi gizlice markete soktuk. Evet arkadaşlar.
Taklacı da var.
Markete soktuk. Alışveriş arabasına <laughs> bindirdik. Çok güzel görünüyor. Çeksene.
Hadi bak.
<laughs> Alışveriş arabasına şey yapsın. Alışveriş yapacağız. Alışveriş. Arkadaşlar Negro ile birlikte alışverişe geldik. Marketçiden gizli.
Anne bak ne aldım.
Aha sen ne aldın dudağına da senin.
Anne düşer. Onun ayağı bile yok.
Ayağı mı yok?
Evet. Düşecek. Hadi.
Negro'yu tut. Başka arabaya koy.
Anne hep arabalar hep.
Çabuk marketçiden gizli gizli alışveriş yapmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk. Neredesiniz? Marketçiye görünmeyin.
Tamam. Ama gizlice ne aldım bak.
Gizlice mi aldın? Hadi diğeri önden al.
Çekme.
Çabuk çabuk çabuk.
Önden alamayız ki.
Çabuk alışveriş yapacağız.
Önden alamayız.
Çekebilirsin. Çek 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 çek.
Çek.
Niye gelmiyor bu?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır korkma.
<laughs> Negro kaçtı.
Hayır.
Oo. Getir. Çabuk marketçiden gizli alışveriş yapacağız. Negro ile birlikte alışveriş keyfi.
Tamam tamam bırak. Ya ne oldu? Niye korkuyor?
Girmiyor. Korkuyor.
Anne beni de koymak istiyor. Elini.
Hayır hayır Negro. Hadi Negro ile alışveriş yapalım.
Anne ben de giyeceğim.
Marketçi görmesin bizi.
Ne abla? Anne ben de giyeceğim.
Miray. Marketçi görmesin bizi. Negro ile alışveriş yapıyoruz.
Evet önden bakayım mı?
Bak.
Ama şey ben
Marketçi görür mü? Bir marketçiye bakalım mı? Marketçi ne yapıyormuş?
sen gidip bakar mısın?
Negro ile birlikte bakalım. Hep beraber bakalım.
Tamam ne?
Çabuk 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 çabuk.
Sen de koku alırsın. Çünkü bu kedi koku alır. Anne elimi tutsana. Bak kokluyor.
Elimi tutsana.
Arkadaşlar görmedi. Telefona bakıyor.
Hala telefona mı bakıyor acaba?
Bakar mısın?
Anne elimi tutsana.
Yoksa ben şundan aldım.
Tuttum. Evet. Gel buradan kedi ürünleri alalım Negro için. Mama alalım.
Maması yok ki var ya.
Negro'ya alışveriş.
Ha, şey, koyacaksın. Giyeceğim. Anne giymek istiyorum.
Negro.
Anne giymek istiyorum.
Negro mutlu musun? Negro'ya başka ne alalım?
Anne.
Tüy toplayıcı alalım.
Bunları. Anne bunları alıyor musun? Yayınla.
Alalım.
Hayır hayır o köpek.
Marketçi kediyi görmemesi lazım ama.
Bu çok büyük kedi için. Onu yiyemez.
Ne alalım başka?
Ne? Evet onları yemiyor zaten. Al al tamam.
Ne bu?
Kedi görmeden çok hızlı.
Hadi yeter.
Başka ne alacağız kediye? Bu kadar mı?
Kedi görmesin mi?
Kedi değil, marketçi görmesin.
Gidip bakayım sen.
Kedi görsün. Bakalım mı marketçi? Gizli gizli bakalım hadi.
Başka yok galiba, bu kadara bak. Anne.
Kedi marketçi.
Cebimi kapat. Cebimi kapatsana.
Koku temizleyici.
Anne.
Bunlar şeye atıyorsun galiba.
Cebimi kapatsana.
Neye? Bakın.
Anne.
Heh.
Cebimi kapat.
Bekle. Marketçi gelecek şimdi. At, onu da alalım.
Niye? Mavisine bak.
Mavi mi alalım?
Ama ona o kız. Pembe.
Tamam al. Hepsi kız.
Pembe. Tamam ne kadar? O kız ya ne bileyim.
Negro, halinden memnun musun?
Hayır anne bunlar farklı.
Şeyleri farklı, içeriği farklı.
Hangisi bana?
Negro, memnun musun kızım?
Hangi? Aa doğru mu?
Memnun musun?
Anne ben de giymek istiyorum.
Değil bunlar hangi?
Anne ben de giymek istiyorum.
Birisi aktif karbon yazıyor.
Hangisi olsun?
Koku temizleyici. Minnoş koku temizleyici. Fresh, aktif karbon o.
Ha?
Bu neymiş?
O da
Beyaz sabun.
hangi?
Beyaz sabun kokusu güzel olur.
Hadi.
Anne ben yiyebilir miyim?
Ama ben sana merak ettim.
Hadi marketçi gelecek şimdi.
Galiba ses duydu.
Gelir mi? Gidip bakalım çabuk. Kontrol edelim.
Ben sen şurada bekle.
Hayır al kediyi de Negro'yu da götür. Çabuk çabuk çabuk.
Sen de burada.
Negro burada kalmasın.
Ben
Kediciden diyorum. Marketçiden gizlice.
anne.
Alışveriş, çünkü kedileri buraya sokmak yasak arkadaşlar.
Ama siz o şeyi koparttığı için göremiyorlar. Siz göremezsiniz. Uzak bir yerden. Şurada falan da ama yok ki orada değil mi?
Sence kedi başka ne ister Negro?
Negro bu kadar şey yeter mi?
Ay düşürdüklerimizi alalım. Mira şu düşürdüğümüzü al önce.
Nereye koysak şuraya buraya mı?
Tamam koy onu.
Arkadaşlar biz getirdik getireyim.
Evet şimdi bakalım.
Ama araba sesi duysaydı hemen gelir.
Gelmez gelmez.
Zaten bizim burada olduğunu biliyor. Orada mı? Orada. Hala telefona bakıyor.
Hala telefona bakıyor. Bizi fark etmedi. Sessiz olalım. İşte. Düşünüyor marketçi.
Oradan bir ses geliyor ya.
Evet.
Ses gelirse depoya mı gidelim?
Kediyi görmesin. Kedinin üstüne bir şeyler alışveriş yapalım.
Aa, dur bir şey yapalım.
Kedinin alışveriş yapalım kedinin. Böyle büyük şeyler alalım kediyi görmesin.
Biz şey yapıyoruz. Yani burada video çekiyoruz.
Hadi götür. Evet öyle bakıyoruz markette neler var.
Evet markette bir şey yap.
Marketçi görmesin kedi.
Anne.
Noodle mu alsak?
Anne.
Efendim kızım.
Pastayı yapacağım.
Ne alalım?
Pastayı. Pasta yapıyoruz.
Galiba görmez. Gidelim. Hayır pasta olmaz. Alak. Al ya. Pasta yapalım. Gece yapalım. Yani ya hayır. Hayır çıkma sakın. Oh. Tasması da var.
Dedi.
Ya ya ya.
Tamam, öbür tarafa geçiyorum. Eli ama dikkatli. Bak orada dikkat. Hayır.
Hadi çabuk. Marketçinin önüne geçmeyin.
Neden?
Marketçi görmesin. Ne alacaksınız başka?
Nereye?
Oraya gidip ama ödememiz lazım aldıklarımızı.
Evet, biz hırsız değiliz ama
Evet. Ne yapacağız?
kediyi
Götürelim mi yine de?
yani kızmaz bence.
Kızmaz değil mi?
Galiba biri gördü, bir baktı.
Bizi gördü ama şey. Kedimizin burada olduğunu, Negro'nun burada olduğunu bilmiyor.
Negro'yu gördü.
Ne yapsak?
Şey, bu dolap var ya.
Ne yapsak acaba?
Ama bizim kamera olduğunu biliyor.
Ah, kameram var burada.
Ha, ama biz fotoğraf çekiyoruz bir şey. Yeni şeker şeyler var ya, bunlar yeni şeyler gelmiş.
Çıkıt çıkıt. Oraya kadar gidelim hadi. Hadi ne yapalım?
Nereye kadar?
Anne ben.
Taşıma çantası orada.
Anne.
Evet.
Görürse.
Onu görürse ne yapacağız? Onu da sakın. Üstüne mi koysak?
Siz burada kalın.
Anne.
Ben bu kediyi onu...
Anne oraya giyeyim mi?
Gördü galiba, oraya koy.
Oraya girme, yok yok.
Buraya
Giyeyim mi?
Heh.
Negro'nun şeyini mi koysaydık yine? Kaldırıp şöyle.
Anne giydim.
Kızım girme, çık oradan.
Ne? Görmez.
Anne ya.
Şuraya koyayım da alayım. Pastamız. İnşallah kedi mamasını gelmemiştir. Zaten biz kedimizi evde açacağız zannetmişti.
Marketçi bizi görmesin çabuk. Arkaya doğru.
Hadi Negrocuk.
Kaçsak.
Yapayım. Koyayım. Nasıl koyacağım üstüne?
Koy.
Kedi çantasını gördü galiba. Bakıyor.
Çıkmak istemiyor bak. Sevdi burayı. Beni gezdirin diyor.
Ay, bir sesi duyduysa. Çıkarsın. Artık kedicik. Buraya sığmazsa. Heh. Gel bireri orada.
Ben de ona yardım edeyim.
Zaten koydum bunu.
Ya ben, anne ben yiyebilir miyim?
Koydum mu?
Sür.
Ben beraber sürüyoruz. Evet.
Ama şimdi aldıklarımızı nasıl marketçiye götüreceğiz?
Hadi içeri girsen görünmez.
Hadi marketçiye gidelim.
İşte diyeceğim ki ben taşıma çantası aldım.
Evet, burası taşıma çantası diyeceğiz.
Ama sakın açma diyeceğiz, değil mi?
Tamam.
Örümcekler var diyeceğiz. Arkadaşlar hangi hayvan yasak değil? Bilmiyorum.
Örümcek ya.
Bütün hayvanlar yasak bence markette.
Bence örümcek yasak değil sadece.
<laughs> Örümceği getiriyormuş değil mi? Markete atıp kaçıyormuş.
Baba, ay, ay, neydi?
Marketçi.
Markette.
Marketçi. Bak, biz böyle çanta aldık ama sakın açma, tamam mı?
Açabiliriz. Satmamız gerekiyor. Ne o?
Hayır. Hayır, bir şey.
Kedi nereden geldi?
<laughs>
He?
Yakalandık marketçi.
Nereden geldi kedi? Miray.
Ceza ödemeliyiz. Burada çalışacaksınız, tamam mı?
Miray.
Ne?
Sana cezalısın Miray. 2 gün boyunca çalışman gerek.
Şaka yapıyorum. Şaka attım.
Sen de çalışacaksın neydi?
Kim o içindeki?
Negro.
Hayır, bu tüy tüy. Tüy. Evet tüy.
Gel.
Peluş peluş. Benim atkım atkım.
Evet tüy. Bizim oyuncağımız değil mi?
Evet. Marketçi marketçi bizi yakaladı. Aman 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 tanrım.
Hadi kapatalım.